Herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz Türkiye'de seçimler yaklaşırken bazı gündemler de çok ilginç bir biçimde öne çekilmeye başlıyor ve çok önemli bir sorunmuş, mevzuymuş gibi topluma anlatılmaya çalışılıyor. Onun üzerinden mesajlar veriliyor. Neden? Çünkü birilerinin sandıklarda kendi lehine oy çıkmasını istediği için. Bugün çok önemli bir konuşma, aslında bir demeç ortaya çıktı ve bu videoyu da bu boyutuyla çekmek istiyorum. Öyle dakikalara yayabileceğim bir şey de değil. Kısa değinip kısa ve öz bir biçimde konuşarak kendi aslında uzun zamandır da kafamda olan şeyleri, aklımda olan şeyleri sizlerle paylaşmak istediğim için. Seçimlere dair zaten birçok şeyi konuşuyoruz ama bu mevzu bayağı ilgimi çekti. Neden derseniz sosyal medyada çokça yorum, analiz var bu konuya dair. Kimileri hoşnut olurken kimisi kriz geçiriyor. Ne demek biz de öğreniriz diye. Nedir diye sorabilirsiniz elbette bu konu. Ahmet Davutoğlu'nun bir açıklaması. Açıklamaya geleceğim ama açıklamaya gelmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdi Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da diğer siyasetçiler gibi, tabii hepsi gibi, yani çok fark etmiyor. Bugün milliyetçiler bile artık ilginç bir biçimde Kürt kökenliden Kürt yurttaşlarımıza, Kürt vatandaşlarımıza yaklaşımı içerisine girdiler. Bizim Kürtlerle hiçbir sorunumuz yok kardeşim diyenler dahi var. Çok ilginç. Radikal çıkışlar bunlar. Çünkü seçim yaklaştı. Herkes için radikal çıkışlar. Bir tanesi mesela Van'da mıydı, Siirt'te miydi hatırlamıyorum. Meral Akşener'in yanına karşısına geçip birkaç cümle ettikten sonra Kürdistan dediği için gözaltına alınıp tutuklanan yurttaşlardan tutun Sarıgül'ün karşısına çıkan, işte Öztürk Yılmaz'ın karşısına çıkan yurttaşlara kadar yani. Kürtlüğe dair sorun karşılarına çıktıkları zaman Kürtlerin yaşadıklarıyla onların yaşadıkları şok halini biraz böyle ortaya sermek istiyor. Nedeni şu. Şimdi bu seçim mevzusu gündemde tartışıldığı zaman, ne zaman gündeme gelse, yani bu ülkede ne zaman bir seçim olsa mevzu Kürtlere kardeşim. Çok açık bir biçimde dolanıp durup Kürtlere geliyor yani. Nedeni de şu. Kürt sorununu çözemeyen, hatta kendisi çözülen, açık bir biçimde kendisi çözülen, pratik olarak da artık siyaset sahnesinden çizilen herkes, yok olan herkes ilginç bir biçimde Kürt sorununa sarılıyor. Ve burada da açığa çıkan tablo şu olmuş oluyor yani. Herkes Kürtlerin oyunun peşine koşmuş oluyor yani. Neden? Yaklaşım şu. Aman Kürtler muhafazakar, aman Kürtler zaten geçmişte bizlere oy verdiler. İşte Adalet Partisi'nden tutun Doğru Yol Partisi'ne kadar geçmişteki sağ muhafazakar partilerden birçoğuna kadar bize oy verdiler. Bugün de bize oy verirler. Yaklaşımı geleneksel alışkanlık biçimleri olduğu için bu yaklaşım içindeler.
Bugün Davutoğlu çok ilginç bir çıkış yaptı. O ilginç çıkış da belki size göre radikal gelmeyebilir ama bana göre radikal bir şey. Nedir o? Dedi ki Davutoğlu, yani gazetecilerle yaptığı İstanbul'daki basınla buluşmasında Türkler de Kürtçe öğrensin dedi. Geçenlerde de Ali Babacan, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan Türklüğe dair bir çıkış yapmıştı hatırlıyorsanız. Orası da böyle kıyamet kopartan bir yaklaşıma. Anayasada bir madde değişecek çünkü Türklüğe dair bir madde değişeceği için herkes böyle patlama aşamasına geçti. Şimdi Davutoğlu'nun yaklaşımı da böyle. Bu ülkede kimse kimsene şu dili öğrenme, bu dili öğrenme yaklaşımı içerisinde değil elbette. Herkes istediği her dili öğrenebilir. Kürtçe hariç tabii ki. <laughs> Gerçekten öyle. Yani Kürtler Kürtçe öğrenemiyor mesela. Yasal olarak öğrenemiyor. Sadece seçmeli dersler, onlar da az sayıda noktada var. Davutoğlu bugünkü radikal çıkışına bakın diyor, biz zaten bizim dönemimizde geldi bu. Yani AKP iktidarında geldi seçmeli ders. Erdoğan da diyor ki TRT Şeş var kardeşim. Herkes Kürtçe konuşuyor. Kamu binalarında konuşuluyor. İşte hastanelerde konuşuluyor. Birçok noktada devlet aygıtının bulunduğu kurum kuruluşlarda konuşuluyor. Artık Kürt sorunu kalmamıştır. Metiner'in yaklaşımı gibi düşünün yani. O da bugün bir demeç vermiş. Davutoğlu da diyor ki bizim zamanımızda var. Zaten biz kurduk bunları. Daha da genişleteceğiz ve büyüteceğiz. İyi, ne güzel abi, çok güzel. Hızlı bir biçimde yapabilirsiniz bunları. Elinizi tutan yok yani. Bugün bile bulunduğunuz çalışma alanlarında kendi partinizden başlatabilirsiniz bunları yani. Diyor ki biz zaten bunu partimizde başlattık. Van'da başlattık seçmeli derste herkes teşvik olsun ve öğrensin diye. Ama ilginç olan Türklerin de Kürtçe öğrensin kısmı. Şimdi bu mevzu o kadar çetrefilli bir mesele ki, o kadar krizli bir mesele ki bazılarına böyle kangren yapacak şekilde, sorun zaten kangren de işte onda kangren oluşturacak şekilde mevzuyu ele alanlar var yani. Ne demek kardeşim Türkler de Kürtçe öğrensin? Bir tarafta da Kürtlerin bir kısmı var. Helal olsun Davutoğlu'na, ne güzel bir çıkış yaptı. Uzun zamandır duymadığımız şeyler falan filan. Şimdi ben bir dönem bir tane kanalda çalışıyordum. Televizyon kanalında. İsmini de sakınmayacağım biri. Şu an yaşamını yitirmiş, rahmetli olmuş biri. Haydarbaş'ın kanalında çalışıyordum. Mesaj TV'de. Geçmişte. Çok eski. Reji bölümünde çalışıyordum. O dönemde yakın arkadaşlarım vardı. Trabzonlu arkadaşlar. Haydarbaş'ın bir modeli vardı. Milli ekonomi modeli vardı ve o milli ekonomi modelinde bir de adında bir de kitabı vardı. Noter tasdik. İşte o dönem işsizlere, yoksullara vereceği ücrete dair de bir açıklaması, noter tasdikli bir belgesi vardı. Haydarbaş'ın çok ilgimi çeken bir konuşması vardı. Tabii o zamanlar çok çok gencim. Televizyonda çalışıyorum, rejide çalışıyorum. Haydarbaş konuşmalarının içeriğinde şöyle derdi. Neredeyse birçok demeçinde. Diyebilirsiniz ki ne kadar güzel ya, ne kadar hoş bir cümle sarf ediyor. Ben diyor da elin gavurunun hellosunu öğreneceğime Kürt kardeşimin here veresini öğrenirim 1000 kat daha iyidir diyor. Tabii bunu söylerken bir yandan da gavurları, gavur diyerek Hristiyanları, işte gayrimüslimleri ötekileştiren bir dil kullanıyordu yani. Bir yerden olumlu bir şey <laughs> söylerken diğer yandan tamamen işi mahveden bir şey söylemiş oluyordu. O onun temel politikası onun üzerine kurulmuştu ve öyle dile getiriyordu. Ben de o dönem bakımından bana da böyle hoş bir şey geliyordu ya. Ne kadar ilginç bir şey. Haydarbaş böyle bir cümle sarf ediyor. Kendisi Trabzonlu. İşte Trabzonlu birinin bunu söylüyor.
Ama baktığın zaman gayrimüslimleri ötekileştiren, gayrimüslimleri hiçleştiren, onu bir düşman gören yaklaşımdan hareketle bunu söylüyor. Bunu sonra idrak ediyorsun. Genç olduğun için o zaman bilmiyorsun bunu. Sonradan idrak ediyorsun. Şimdi bugünkü yaklaşımlara baktığımız zaman bugünkü yaklaşımlar da neredeyse aynı dile ve tarza, politika tarzına tekabül eden yaklaşımlar. Davutoğlu'nunki de öyle. Hiç ayrı bir şey yok. Biraz önce ben de bu konuyla ilgili bir tweet serisi attım. Yani çünkü sorun o kadar krizli ki Ahmet Davutoğlu da bu meselede uzun zamandır Ali Babacan gibi çıkışlar yapıyor. Tabii Ahmet Davutoğlu'nun ki işte bir dönemin muktediri olduğu için, bakın bir dönemin muktediri olduğu için bugünün muhalifi pozisyonunda olarak bunları söylüyor. Muktedir olduğu dönemde Kürtlerin kültürel haklarına dair konulara en radikal çıkışları yapıyordu. Neydi onlar? Yasakçı zihniyette yapıyordu ya. Bunlar radikal olarak önüne çıkıyordu ve bunu devreye koyuyordu. Şimdi ben de bugün dedim ki yani Davutoğlu'nun söylediği şeye. Yani Kürtçe öğrenmesine hiç gerek yok Türklerin. Kürtlerin Türkçe anlattıkları anlamayanın Kürtçe öğrenmesine hiç gerek yok. Sadece Kürtleri anlamanız yeter. Kürt sorunu Türklerin diğer ulusların ücretli Kürtçe ders almasıyla çözülecek bir sorun değil. Bu buyuruş haline gelmiş yaklaşım bile sorundan ne kadar bir haber olduklarını ve uzak olduklarının göstergesidir. Şimdi gerçekten de sorun böyle. Sorundan uzak olduklarını buyuruş haliyle Türklere yukarıdan üstenci bir şekilde siz de Kürtçe öğrenin diyerek sorunu ortadan kaldırabileceğini düşünen bir siyasi akılla karşı karşıya. Ama sorun o kadar krizli ki sorun şu yani Türkler Kürtçe bilmediği için Kürtler tutuklanmıyor. İşte Türkler Kürtçe bilmediği için Kürtler öldürülmüyor. Sorun işte Türkler Kürtçe bilmediği için Kürtler sürgüne gitmiyor. Sorun böyle bir sorun değil. Sorun sizin Kürtleri anlamama sorununuz Sayın Davutoğlu. Sorun böyle krizli bir sorun. Yani kimse Kürtçe bilmiyor diye Kürtler bugün bu ızdırapları çekmiyor. Zulümleri görmüyor. Siz Kürtçe bilmiyorsunuz diye bunlar yaşanmıyor. Sorun daha derinlikli, sosyolojik bir sorun. Toplumsal bir sorun bu. Türklerin Kürtçe öğrenip öğrenmemesiyle alakalı bir şey değil. Siz mevzuyu anlamamışsınız. Kürtlerin talepleriyle ilgili sorun. Kürtlerin istedikleri özgürlük sorunuyla ilgili bir sorun bu. Siz bunu getirip daraltırsanız Türkler Kürtçe bilmiyor, sorun bundan çıkıyor, birbirlerini anlayamıyorlar yaklaşımı içerisine girerseniz sorun böyle bir sorun değil işte. İşte burada siz sorunu tamamen ortadan kaldırdığınızı düşünürsünüz. Tıpkı iktidar gibi işte TRT 6 var. İşte kamu binalarında konuşuyor. Bitti. Seçmeli ders var. Kürtçe şarkı da söyleniyor. Eyvallah sağ olasın. Allah razı olsun ya. Bol keseden dağıttın. Sorun böyle bir sorun değil ki yani. Sorun sizin Kürtleri anlayamama sorunuz. Kürtçe konuşamama sorununuz değil yani. Evet, yurttaşların şöyle talepleri olabilir. Yurttaşlar çıkıp diyebilirler ki ya siz de Kürtçe öğrenin kardeşim, işte İngilizce biliyorsunuz, evrensel dil, dünyanın dört bir yanında kullanılan dili biliyorsunuz. İşte çok iyi iş imkanları sağlayabileceği için belki belli alanlarda Almanca öğrenmek istiyor olabilirsiniz. A1, B1, C2 neyse artık öğreniyorsunuz. Ama Kürt sorununda başlamak istiyorsanız ders 1. Kürtleri anlamak, Kürtleri anlayıp onların dertleriyle hemhal olmak. Ama bunu sizin çözebileceğinizi ben düşünmüyorum şahsen. Çünkü geldiğiniz gelenek bakımından ve geldiğiniz siyasi hareket bakımından Çok da bu meselelere uzak olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü sizler sosyal devlet anlayışından uzak, daha katı devletçi anlayışa sahipsiniz. Kendiniz de kabul ediyorsunuz zaten. Bu sorunun ne kadar krizli hale getirilmesine sebep olanlardan birisi bence sizsiniz. Daha da çözüm sürecinden bugüne geldiğimiz zaman da muhalif olduğunuz süreci dışında bırakarak bu meselede siz güvenlikçi politikalardan bu kadar hoşnut olan, tatlı tatlı anlatan, işte güvenlikçi politikalar bu kadar önemlidir diyen bir isimsiniz. Güvenlik asla ve katiyen taviz verilmeyecek bir iştir diyordunuz siz. Sorunu bu hale getirdiniz yani. İşte Sur'u siz Toledo yapmak istiyordunuz. İstediğiniz kadar Kürtçe öğrenin. Şundan söylüyorum, siz istediğiniz kadar Kürtçe öğrenin. O çatışmalı süreçlerde Kürtlerin büyük bir çoğunlukla evlerinin yıkılması, tahrip edilmesinin bir sorumlususunuz. Sizin Kürtçe bilip bilmemeniz önemli değil. Bakın Mustafa Levent Göktaş şu an hapishanede Hablemitoğlu cinayetinden tutuklu. En iyi Kürtçe bilenlerden biri biliyor musunuz? En iyi Kürtçe bilenlerden biri. Ya da dönemin JITEM üyeleri. En iyi Kürtçe bilenlerden birileri yani, birçoğu yani. Çok iyi Kürtçe öğrendiler. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Asit kuyularına atıyorlardı insanları. İşte dönemin örgüt üyelerinin, silahlı örgüt üyelerinin kıyafetlerini giyip köy yakıyorlardı. Kürtçe biliyorlardı. Sorun çözülüyor muydu? Onlar da Türktü. Sorun böyle çözülmüyordu. Sorun daha krizli. Sorun daha derinlikli. Sorun barışçıl yöntemlerle ve Kürtleri anlamakla çözülür. Siz bunu anlamadığınız müddetçe sorunu sadece bir dil sorununa, sadece bir dil sorunu olarak <laughs> sorunu görmüyor çünkü. Bunu hala kavrayamamak bir devletin başbakanlığını yapmış isim için tamamen skandal bir şey bence. Hala anlamamak. Gelip buraya kilitlerseniz bu sorunu çözdüğünüzü düşünürsünüz. Ama sorun başka bir yerden sizin karşınıza patlak verir yani. Veriyor da baktığınız zaman. Her biçimiyle orayı dikmeye çalışıyorsunuz. Eksik yapmışsınız çünkü. Yanlış yerden dikiş vurmuşsunuz. Tutturamıyorsunuz o dikişi çünkü. Yanlış başlıyorsunuz çünkü dikmeye. O dikiş bir yerden sonra patlıyor. Çünkü sorunu iyi tespit edemiyorsunuz. Yaranın nerede olduğunu bilmiyorsunuz siz. O nedenle bir sorun öyle Türklerin Kürtçe öğrenmesiyle çözülecek bir sorun değil. Bakın biz yakın bir zamanda sosyal medyada çokça kıymetli işler yaptığımızı düşünüyoruz. Ulaşabildiğimize, ulaşamadığımıza ve bunu yaparken sosyal medyadaki ırkçı yaklaşımları görüyoruz. Birileri Kürtçe öğrenmiş, öğrenmemiş bizim için çok fark etmiyor. Kürtçe bilip Kürt olan insanın bile devlet aklıyla hareket ettiğine şahitlik ediyoruz biz. Yani makbul Kürt vatandaştan bahsediyorum yani. Devlet için iyi olan, siyasal iktidar için makbul olan Kürt'ten bahsediyoruz. O sözleşmeye, yani Türklük sözleşmesine dahil olan Kürt'ten bahsediyoruz. O onun için makbul. Ha Türkmüş ha Kürtmüş fark etmiyor yani Kürt içinde o evreden sonra. Dili değişse bile devlet aklıyla hareket ettiği müddetçe sorun çözülmüyor. Değişmiyor yani. Ama siz bu sorunu bu biçimiyle çözebileceğinizi düşünüyorsunuz. Ben biraz önce attığım tweetten tekrar hareketle size şunu Çok açık bir biçimde söyleyeyim Sayın Davutoğlu yani. Eğer sesim size ulaşıyorsa yani çok açık bir biçimde. Kürtlerin Türkçe anlattıklarını anlamayan Kürtçe öğrenmesiyle hiçbir sorun çözülmez. Sizin Kürtçe öğrenmenize gerek yok. Sorunu iyi tespit etmenize gerek var. Bunu da gerçekten de iyi politika yapanlar ve politikayı gerçekten de bu biçimiyle içselleştirmiş olanlar kavrayabilirler. Seçim yaklaşmadan ama. Seçimler gündem olmadan ama. Seçim hesabıyla yapmayanlar bunu ancak gerçekten kavrayabilirler. Ama ben sizin bu meseleyi kavrayabileceğinizden hiç emin değilim. Çünkü bunlar hepsi sizin için yatırım. Ne diye sorabilirsiniz. Herkese de söylediğimiz gibi, her seferinde de açıkladığımız gibi seçimlere yatırım efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki programda.